Cümleten selamun aleyküm. Koronavirüs salgını var. Biz de evdeyiz. Kuşları açtık, uçuruyoruz böyle. Yemliyoruz. Misafirimiz var. Bu <laughs> Taha genç. Oğlum utandı.
O da Bülenter.
Bu da Bülent'er. Muşlu Bülent. Namı değer Muşlu Bülent. Harun sana ne dedi?
Harun. <laughs> Harun şunu bilsin ki ne kadar Samsunlu varsa o kadar Muşlu var.
<laughs>
Samsun.
Sana kuşun yok dedi. Bunlar kimin ya? Ben merak ediyorum.
Ya Harun işte. Harun'la Muhammed iki Teo yan yana geldin mi tamam.
Ne demek istiyorlar abi sana ya?
Abi Harun'la görüşeceğiz ya. Bizzat böyle görsel olarak görüşmemiz lazım.
Yok kümesi yok bilmem ne. Bunu kim yaptı abi? Senle biz yapmadık mı? Bu kümes kimin ya?
Allah işte Harun. Harun'un kümesi ya. Harun'a öğreteceğiz bu kuşçuluğu.
Ne yapıyor o? Evin içerisinde bir daireyi kümes, bir daire kuşu, bir daireyi kümese mi ayırdı?
<laughs> Bir tavuk besliyor, tavuk.
Ne yaptı?
He, tavuk besliyor.
Kuşlara kümes yaptı.
Biz uçurmuyoruz. Biz uçurmuyoruz kuşları. Harun.
Taha, sen güvercinleri seviyor musun? Taha konuşmuyor.
Aa, geleceğin kuşçusu olacak ya.
Taha'nın muhabbet kuşu var ya. Paşası var onun bir tane. <laughs> Geleceğin kuşları burada ya. Kirli dumanlar. Uçuracağımız, zevkle uçuracağımız kuşlar. Şu an bekletiyoruz. Ve şurada önde duran sabuni. Rüzgar var kalkma.
Makina o ya. Makina.
Rüzgar var kalkma, düşersin. Kanatları eksik. Gel. Gel biraz yem atayım ya.
O gelecek kalkacak, onu zor yapacak.
Evet, bu kümesin ilk yavrusunu size göstereyim arkadaşlar. Bu kümesin ilk yavrusu. Daha önce size uçurduğum mavinin ve sabuninin yavrusu. Güzel bir dumanlı atacak. Böyle kafası mafası kapkara olacak. Bunu da inşallah şu anda bile hayvan çok güzel. Tüyleri müyleri yumuşacık.
Geleceğin ideal kuşu. Şu anda şu sinekleri yavruları uçuruyoruz. Çakmaklı ve sinekli yavruları. Bunlar da bize hediye geldi. Bülent abimiz var bizim. Bülent abimizden hediye geldi. Bunların kardeşini, annesini, babasını biz biliyoruz. Kardeşini izlediğimiz kuş. Aynı kan. Evet.
Harun'cum bak bu kula, şu dumanlı, şunlar sabuni, şunlar sinekli sabuniler. Şunlar dumanlı, benekli dumanlar arka tepeler. Şunlar çakmaklı. Sana öğreteceğiz biz bu işi. Öğreteceğiz kardeşim.
Taha öğrenir mi? Kuşçuluğu.
Taha öğrenir ya.
Taha üşüyor musun oğlum?
Gel.
Kuşlar hakkında düşüncelerin nedir? Seviyor musun güvercinleri? He? Konuşmak istemiyor musun?
Gel.
Neden? El salla salla. Taha. <laughs>
Gel, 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 gel.
Rüzgar çok. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Yapma oğlum.
Aç abi. Kalkacak aslında da.
Kuşlar banyo yapacak. Yapsın.
Soğuk havada ya.
Bırak yapsınlar, bir şey olmaz. İçerisi rüzgar yok, ceyran yok. Gel. Yapsınlar banyolarını yapsınlar. Virüsten temizlenirler.
Virüsten.
Koronavirüsünden. Şöyle biraz İstanbul. Dumanlı hava. Hava güzel olsaydı size şu sabunu uçuracaktım şurada duran. Kiremitlerin üzerinde duran arkası dönük bize.